Umarım yeni yıl size sağlık, mutluluk, aşk, para her şey getirir.
Amin.
Amin amin amin.
Bunlar da bana yükleniyorlar bak. beş üç koşuyor.
Ya bak yine gelmiş arkamdan orospu, git ya.
Bak,
Ya gitsene Allah'ım ya Rabbim ya sabır. Bitmemiş işte.
Cevap ya.
Allah Allah.
Ben de vermeyeceğim cevap.
Ben de vermeyeceğim, ben de ver. Verme ya cevap sen. Aa, Tavır tavır.
Ulan tavır var.
Ay anasını satayım kanka, birinizin de aklına gelmiyor mu ya?
Hala.
Ya attı. Aa, amına koyayım.
Bırakmıyor. Bırakmıyor. Ananı sikeyim oyun. Bırak. Ye şunu. Ye şunu.
Nasıl? O M F'nin ölmesi lazım. O M F'nin ölmesi lazım. O M F'nin ölmesi lazım. Ölmesi lazım. Ölmesi lazım. Ya Yaman, iyi misin sen ya Yaman?
Boşa Alamadık.
ya. Ya niye <laughs> niye telefon arıyorsun? Niye? Niye? Yardım edin bana bak ne yapıyorum bak. Bak ne yapıyorum. Bak ne yapıyorum ya. Beni girdirdi zaten.
At taunt at taunt at.
Ya taunt'um yok diyorum ya.
Bağırma lan.
Yine öleceğim. Bırak.
İnşallah ölürsün. Geber geber.
Öldü öldü.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok arkadaşlar, hiç sıkıntı yok.
Adam hiç habersiz erken bıçakla gitti.
Ay anasını burada niye bekliyor kanka? Bir insan bu s**tiğimin yerinde niye bekler ya?
No.
Ay bir de next question diyor ya. Vuracaksın kafasına ya. Buna da bir tane vurayım.
Geldi clutch.
Ananı satarım senin ya artık. Ne? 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 Aa kafayı yiyeceğim şimdi ya. Allah Allah. <laughs> Çok sinir oldum. Oğlum çocuğun duyguları oynuyor bunlar.
Kahretmesin ya. Ulti yüzünden bıçak yedim.
Lan ne oluyor, hiçbir şey göremiyorum.
Sizin oynayacağınız oyuna sıçarım bak. Eksikti ya. Hoş geldin evet.
Yağmur abla o burayı değil şuraya diyor.
Tamam geliyorum. Aptal orası. Çocuğu! Kafayı yiyeceğim şimdi.
İçinde ne var şimdi?
Altın parçaları var, görmüyor musun?
Görüyorum. Ne yapayım?
Sana söylemiyorum zaten Yaman. Görüyorum, ne yapayım? Allah.
E hadi, e hadi.
Sus! Duymadım, tam kadın konuştu ya. Ya bu Beni deli etti.
Benim anlatacağım.
Çıkartıp masaya şöyle koyacağım, şöyle önüme. Alacağım böyle elimle yapacağım ya yayını.
Atla ona Warwick.
Ya of ya bıraksana.
Ya.
Ya beni bıraksana adam artık ya. Bence buradan değil çıkışım, biliyor musunuz? Gel bakayım. Amına koyduğum.
Gözünü seveyim ya. Of ya.
Sıkıntı yok. Biz late game kompuyuz zaten.
Ağlayacağım ya. Lifeguard. Zaten bunun başında açıkladım canım benim.
Yani bu adamlara karşı yavaş oynayamayız.
Ya beni niye kimse burada dinlemiyor? Diyorum ki size şuradaki tabakları kaldırmamız lazım. Evet efendim, hoş geldiniz. Hasan, Hasan, Hasan.
Hoş, hoş.
Hasan. Hoş. Hasan salak mısın? Ellerini sikeyim senin Yağmur. Güzel. Benim, benim monitörüm F P S mi oldu?
Bütün sorun
Ne gülüyorsun yarrak?